Herkese merhabalar, ben Onur Alpaydın. Samsung Galaxy Gear'i biraz daha detaylı inceleyecek olursak eğer. Saat gördüğünüz şekilde bu şekilde takılıyor ve işin güzel kısmı saatin kayışını taktıktan sonra arkasında bir tane hoparlör ve bir tane mikrofon görüyorsunuz. Şu şekilde göreceğiniz üzere. Samsung Galaxy Gear'ın şöyle bir özelliği var. Saat telefonla birlikte otomatik olarak çalışıyor. Şu an için sadece Samsung Galaxy Note için ve gördüğünüz gibi Gear Manager adındaki bir programla Samsung Galaxy Gear'ınızdaki bütün özellikleri şey yapabiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere clocks içerisinde, yani saatler içerisinde analog saatler gibi çeşitli özellikler var. Siz bunları seçtiğinizde saatinizin üzerindeki şeyler de değişiyor. Mesela şu an neredeyiz? Mesela dual clock üzerindeyiz ve dual clock üzerinde ayarlara bastığınızda diğer yeni bir tane şehir ekleyebiliyorsunuz. Mesela şu an rastgele bir tane şehir ekleyelim. Tallinn'in, Estonya'daki Tallinn şehrini. Buradan dilerseniz tekstin rengini değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an turuncu yapalım ve buradan geri döndüğünüzde otomatik olarak saatinizde de bu saat değişiyor ve bunu kendinize göre değiştirebiliyorsunuz. Mesela şimdi dijital saat yapılabilir. İşte event clock yapabiliyorsunuz. Burada yakınlaşan etkinliklerinizden size haberdar ediyor. Çok güzel bir özellik. Dilerseniz burada pedometre diye bir özellik var, yani adım ölçer. Gün içerisinde ne kadar adım attığınızı bu şekilde görebiliyorsunuz. Samsung Galaxy Gear'ın bu şekilde oldukça şeyi var, hani özelliği var. Bu şekilde sadece telefondaki değil, saatte de bir pedometre var ve yürüyüşünüzü daha rahat ölçebiliyorsunuz. İşte hava durumu ölçen şeyler var. İsterseniz buradan aplikasyonlarınızı inceleyebiliyorsunuz. Mesela burada göreceğiniz üzere. Mesela şimdi bir kamera özelliğini gösterelim size. Şuradan yukarıya doğru çektiğinizde otomatik olarak kamera geliyor. Ya da yandaki tuşa bastığınızda ana ekran geliyor. Ve buradan sağ sol yaparaktan çeşitli uygulamaları görebiliyorsunuz. İşin güzel kısmı Samsung Galaxy Note ya da Note 3 ya da Note 10.1, yeni Note 10.1 üzerinden bu uygulamaların sıralarını değiştirebiliyorsunuz. Nasıl değiştirebiliyorsunuz? Mesela şurada da göreceğiniz üzere bunların uygulamalarını sağ üstteki yere bastığınızda bunları sürükleyip yukarı aşağı bırakaraktan belirli bir sıra oluşturuyorsunuz. Ve bundan sonra burada Done'a bastığınızda ya da şu şekilde tekrar dönüp baktığınızda ise yine o ayarladığınız sırada görmüş oluyorsunuz. Şimdilik Samsung Galaxy Gear ile ilgili söyleyebileceklerimiz bundan ibaret. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.